Evet arkadaşlar. En son biz C video formatında biz ne yaptık arkadaşlar? Bir anlatım gerçekleştirdik. Muhteşem sayıları çözümledik arkadaşlar. Şöyle ki muhteşem sayıları önce size tanımlayayım. Muhteşem sayılar arkadaşlar kendisi dışında, yani mesela 6 mesela muhteşem sayı. Neden muhteşem sayı? Çünkü kendisi dışındaki, yani 6 dışında tam bölenlerinin toplamı kendisine eşit. Eğer ki kendisini de dahil ederseniz kendisinin bütün tam bölen sayılarının yarısına eşit arkadaşlar. Yani bu sayılar muhteşem sayı olarak geçiyor. Yani şöyle ki integer diyorum. X bizim klavyeden girdiğimiz değer olsun. Ondan sonra bir total değişkenimiz olsun. İçerisine değerleri atacağımız bir değişken. Bir de ne olsun arkadaşlar? İ değişkenimiz olsun. For için kullanacağımız. Bir de ne olsun? Bir de ne olsun? Şimdilik bu kadar yeterli. İhtiyaç duyduğumuzda şey yapacağız. Şimdi cout diyorum. Lütfen bir sayı gir şeklinde girdim. Cin dedim sonrasında. Cin'de x diye klavyeden girdim. Sonrasında for diyorum. I eşittir 1 olsun. Çünkü bu şu an for içerisinde belirttiğim sayılar ikisi böleceğim sayılar arkadaşlar. X'i dahil etmeyecek şekilde küçüktür şeklinde ifade ediyorum. I artı artı diyorum. Sayım işlemi yapacağız. Sonrasında diyecek ki bir de bir değer olsun. İçerisine değer atacağım bir değer. Z değişken olsun. Z eşittir diyorum. X mod i diyorum arkadaşlar. X mod i. If z eşit eşittir 0 ise, yani bölünebiliyorsa ne yapsın? Total artı eşittir. Ne yapıyorum? Neyi ekliyorum? I ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında bu işlem bittikten sonra if diyorum. Total eşit eşittir x sayısı ise ne yapıyor? Şöyle yazacak. Cout girdiğiniz sayı muhteşem bir sayıdır yazsın. Else diyorum. Cout girdiğiniz sayı muhteşem bir sayı değildir şeklinde girsin. Çalışıyorum güzel kardeşim. Ne diyor? Bakın şimdi şurada set local ekledim halbuki. Burada bir hata var ama ya. Burada bir sıkıntı var. Nerede sıkıntı? Set local. Önceki videoda da bu oldu. LC all diyor. Turkish.
Türkçeyi eklemiyor. Tuhaf bir şekilde. Neyse, biz işimize bakalım. Herhalde bu kod bloğu ile alakalı bir şey. 6 diyorum. Girilen sayı muhteşem bir sayıdır şeklinde yazdı ama neden bu şekilde yazdı ben onu anlamadım. Şöyle sıfırdan açarsam eğer include include şeklinde yazdı. Return 0 set local lc all. Tuhaf. Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Neden set local bir harf mi kaçırıyorum acaba? Bir yerde bir şey kaçırıyorum şurada da. Neyi kaçırıyorum şu an fark edemiyorum. Locale. Tamam, include. Neyse. Bakın 6 giriyorum. Open it. Bu bug'a giriyor arkadaşlar. Bu bug'a giriyor. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir daha açıyorum. Nerede bu? Heh. Çalıştırıyorum. Direkt random atıyorum hızlı olması için. Yine böyle oldu. Mesela <clears throat> 5 yazıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Değildir şeklinde döndü ama Türkçe karakterler eklenmeden döndü. Bu neden böyle oldu anlamadım ki. C local dedim. Bunu local nokta h yapayım. Allah Allah. Heh, şimdi oldu. Az önce neyi yanlış yaptım acaba ya? Neyi yanlış girdim ki? Bir saniye. Turkish. Ha şurada arkadaşlar. Ha. <laughs> Türk C şeklinde yapmış. Oysa ki Turkish şeklinde olması gerekiyor. Yani şimdi oldu. Ben diyorum nerede hata yapıyorum? Yani zaten hatalarım hep böyle ufak tefek yerlerde. Yani böyle ben genel büyük yerlerde arıyorum. Ama şurada ufacık bir yerde iki tane karakterin yanlış yazımıyla oluyor. Şöyle ki çalıştırdığım zaman arkadaşlar ne yaptı? 6 dediğim zaman mesela muhteşem bir sayıdır dedi. Ondan sonra 8 dedim. Değildir dedi. Yani her yazdığım sayıyı yazmıyor bakın. 9 değildir. Mesela şöyle bir internetten bakalım. Ezbere bilmiyorum sayıları. Mesela 28 sayısı bir muhteşem sayıymış.
Ne yaptı? Muhteşem sayı dedi. Ondan sonra arkadaşlar 496 muhteşem bir sayıymış. Bakın. Şöyle uzun bir sayı var. 33, 55, 0, 33, 6. Bayağı da uzun bir sayı. Bakın ne yaptı? Girdiğiniz sayı muhteşem bir sayıdır dedi. Bu şekilde bize muhteşem sayıları geri döndürmüş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer ki takıldığınız, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir problem, yani çözmek istediğiniz bir problem varsa arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz, bana gönderebilirsiniz. Bunu ben direkt videolu bir şekilde anlatır, sizlere sunarım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam arkadaşlar.